Geldim, açacağım dostlar. Selamlar, hoş geldiniz. Hemen süslerimizin yanındayız. Kaç günde kaç yumurta aldık? Günlük yem giderleri ne kadar? Bunun yanı sıra yumurta gelirleri ne kadar? Gelin hep beraber hesaplayalım. Kuşlarımızı da gösterelim. Yumurtalarımızı da toplayalım. Öncelikle ortalama yem giderleri kuşbaşı 50 gram var arkadaşlar. Bunlar süs bıldırcını oldukları için yumurta fiyatları normal bıldırcın fiyatlarına göre pahalı. Ortalama piyasadan bahsediyorum. Tanesi 10 liradan 15 liradan satılıyor. Yani şu yumurta 15 lira arkadaşlar. Yumurtanın tanesi 15 liraysa güzel para, güzel kazanıyoruz gibi gözükebilir. Hemen matematiğimizi yapalım. Kafesimi de şöyle yukarıdan aşağı sizlere göstereyim. Kafesin içinde toplam 30 tane kuşum var. 30 tane kuşum bana günlük yem gideri 1,5 kilo. 1,5 kilo yemin bugünkü fiyatı 22,5 TL'ye denk geliyor. Ben buna ölenler olabilir, kırık yumurtalar olabilir. Günlük gideri 30 liradan tutarsam aylık 900 TL şu kafesin bana yem gideri var. Peki bir hafta içinde yumurtalardan ne kadar kazanç sağlamış bu kafes? Gelin bir de onu hesaplayalım. Zaman almaması adına yumurtaları sizler için önceden saydım. 12 yumurta, 11 yumurta, biri kırık, 10 yumurta, 7 yumurta. Fark ederseniz bir göz yumurtladıysa arkası gelmiş, diğerleri yumurtlamadıysa hiç yumurtlamamış. Bir haftadır bu gözlere dokunulmuyor. 4 yumurta, 4 yumurta, 4 derken toplamda burada 41 tane yumurta var. Ben buna 40 yumurta diyorum. Biz yumurtanın tanesine 10 lira demiştik. Bu kafesten bir haftada 400 lira para kazandınız. Ayda size 2800 lira yapar. 1000 lira da giderim vardı. Şu kafesten ayda 1 milyar 800 kazandınız. Tabi bu mevsime göre, yumurta verimine göre sizin kazancınız değişecektir. Bunlar kafa taslak yapılan hesaplardır. Bu ay 1,5 kazanırsınız. Diğer ay 3000 lira kazanırsınız. Bizim buradaki muhabbetimiz, sohbetimiz merak edenlere bilgi akışını aktarmak. Merak ettiklerinizi bizlere sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz.